Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle <laughs>
Arkada sesle başladık.
Adopt Me oynayacağız. Arkadaşlar, arkadaşlar Adopt Me oynayacağız. Adopt Me oynayacağız. Bu yani. Bu iş yaptığımız.
Arkadaşlar ben şimdi Ali Bilge'ye ışınlanıyorum.
Do. Please no. Bana dog verin. Bana dog verin. Bakın size karşılık bunu vereceğim. Dog. Ali ne yapıyorsun? Bir köpek için bu kadar şey yapılmaz. Neyse arkadaşlar, bugün videomuzda bu kadar. Hoşçakalın ve bay bay. Güncellemeyi tanıttık. Hoşçakalın ve bay bay. Böyle kaldı artık, kapatıyorum. Bay bay. Bay.